Herkese selamlar arkadaşlar, ben Ali İbrahim. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'da arkadaşlar kasma sorunlarını ortadan kaldırıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'da kasmaları olan arkadaşlar için onlar için çözümleri sizlere veriyorum arkadaşlar. Bugünkü config'imiz 540p 60 FPS arkadaşlar. Cidden muazzam bir config olduğunu sizlere şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Kasmanın donmanın olmadığını görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz üzere piksellenmeler vesaire yok arkadaşlar, ama anti-aliasing mevcut bunda. Ama kasmaları kökünden kaldırıyor arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten config'i indirip kurabilir arkadaşlar. Config'in kuruluş videosu videonun sonunda olacak arkadaşlar. İzlemek istemeyen arkadaşlara saygım sonsuz, videonun sonuna giderek config'in kuruluşunu izleyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar bir patlama sahnesini görelim. Yani hemen patladı ama görmüş olduğunuz üzere kasma, donma vesaire olmadı arkadaşlar. Droplanmalar vesaire de olmuyor arkadaşlar. Şöyle çıkı çıkı baba. Görmüş olduğunuz üzere donmalar vesaire de mevcut değil arkadaşlar. Şimdi bana hala yorumlar geliyor. Abi neden burada? Neden oyunda değil de burada? Arkadaşlar oyunda konuşamıyorum. Yani adam çıkıyor, bir şey oluyor, lootlanırken vesaire konuşmaya fırsatım olmuyor. O yüzden burada çekiyorum. Kusura bakmayın. Ama yani config kötü olsa ben sizlerle paylaşmam arkadaşlar. Kötü config'i ben sizlerle paylaşmam arkadaşlar kötü olsaydı. Yani iyi ki paylaşıyorum arkadaşlar. Yapmış olduğum configlere sonuna kadar güveniyorum ve arkasındayım arkadaşlar. Şimdi neden video gelmiyor? İkinci sorumuza da geçelim. Burada biraz soruları konuşacağız. İkinci sorumuz neden video gelmiyor? Arkadaşlar ne bileyim, böyle video atasım gelmiyor, evde oturuyoruz. Hani videolar 1000 izlenince atıyorum genellikle. Yani çoğu videomda 1000 izleniyor. 2 günde 1000 izlenme vesaire alıyoruz. 3 günde. Ben de 2 günde 3 günde video atmaya gayret gösteriyorum arkadaşlar. Yani config yapmak da kolay değil. Şimdi bazı arkadaşlar var, her gün config atıyor. Dakika başı config atıyor. Yani onlar da bir yerlerden alıyorlar arkadaşlar. Ya da dandik programlarla configlerini yapıyorlar arkadaşlar. Ben öyle değilim arkadaşlar. Güzel bir oturuyorum, yapıyorum güzel bir config arkadaşlar. Sizlerle paylaşıyorum. Dakika başı öyle yok. Sallamıyorum kafadan yani. Yani özenerek yaptığım configler bunlar arkadaşlar. Yani kasmaların, donmaların sizler için gitmesini istiyorum. Yani izlenme almak için yapmıyorum da sizler için yapıyorum arkadaşlar. Şöyle Görmüş olduğunuz üzere kasma, donma vesaire olmadı. Son sorumuzda neden PND link? Arkadaşlar geçen videoda açıkladığım gibi yakında arkadaşlar çekilişler olacak. Tabi sizlerin sayesinde, sizler ne kadar çok linke basarsanız para geliyor bana, ama ne kadar para geliyor? Bakın arkadaşlar, bir tıklama 0.10 kuruş, yani 10 kuruş bile değil ya, bir kuruş falan bile değil yani, aşırı az arkadaşlar. Yani ona da para denmez ama işte arkadaşlar şimdi 12 liramız oldu PND linkte. Sizler daha çok basarsanız çekilişler gelecek. Royal Pass bir de arkadaşlar Winner Pass çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. Yani sizlerin sayesinde yapacağız. Bunu 2-3 haftaya belki yapabiliriz arkadaşlar. Yani şöyle bir de arkadaşlar bir kere daha patlama sahnesi. Görmüş olduğunuz üzere kasma donma yok. Şimdi config'in kuruluş aşamasına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar config'in kuruluş aşamasına geçelim. Öncelikle sizde Esdosya yöneticisi inli olması lazım arkadaşlar. İnli değilse açıklama kısmındaki linklerden indirebilirsiniz. Şimdi dahili depolama download ve benim açıklama kısmında vermiş olduğum DGB hali config yerine girip 540p'yi seçip Esmetin düzenleyici sadece bu sefer diyoruz arkadaşlar. Sol üstteki düzenle seçeneğine bastıktan sonra yazının üstüne uzun basıyoruz ve tümünü diyoruz arkadaşlar ve kopyala seçeneğine bastığımızda her şeyi kopyaladı arkadaşlar. Geri geliyoruz. Android Data. Buradan PUBG Mobile'in klasörünü buluyoruz. Buraları iyi dinleyin. Files, Yo4 Game, Shadow Drugs, Shadow Drugs, Saved, Config, Android. Burada en aşağıda User Custom ini var. Buna basıyoruz arkadaşlar. Sadece bu sefer dedikten sonra sol üstteki düzenle seçeneğine yine basıyoruz. Bakın en baştan belirli bir kısma kadar çekeceğiz burada. Burada Backup Drive Profile yazıyor ya arkadaşlar. Bunun bir tık üstüne geliyoruz. Yapıştır diyoruz. Kaydet seçeneği size açık olacaktır. Config bende kurulu olduğu için bir şey olmadı. Şimdi arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu video yarına kadar 40 like alırsa yarın da bir config videosu daha gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize.